Harika Karavan kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerimiz. Ben Muhammed Selman Bilgin. Bu defa sizlere 2 metre genişliği 4 metre uzunluğu olan tekerlekli konteyner evimizin tanıtımını yapacağım inşallah. Yan taraflarında ve üstünde diğer tüm ürünlerimizde olduğu gibi 4 santim kalınlığında poliüretan dolgulu sandviç panel kullandık bu ürünümüzün. Bu sandviç panelimizin detaylı tanıtım videosunu açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oradaki linkine tıklayarak sandviç panelimizin detaylı tanıtımını izleyebilirsiniz. Videomuza başlamadan önce bu videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yeni modellerimizden haberdar olabilmek için YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bu videoyu WhatsApp, Facebook, Instagram gibi çeşitli sosyal paylaşım platformlarında paylaşabilirsiniz. Ve 100'den fazla videomuzu da daha önce de çekmiş olduğumuz 100 farklı modelimizin videosunu da yine açıklama kısmında yer alan daha önceki diğer videolarımızı buradan izleyebilirsiniz. Linkine tıklayarak YouTube kanalımıza girerek oradan seyredebilirsiniz. Hemen altını göstermek istiyorum. İlk etapta altı 15 mm OSB 10 üzerinde muşamba, yani standart özelliklerde olduğu gibi yaptık bunu da yine. Bunun kapısı biraz daha arkaya yakın oldu. Normalde biz kapıları arka taraftan 1 metre sonra koyuyoruz ama bunu özel istek üzerinde buradan 60 santim sonra koyduk. Bu mesafe 60 santim oluyor. Çünkü bu tarafa biraz daha geniş, uzun kanepe koltuk türü eşya konulacak. Ondan dolayı biz burayı biraz daha kısa tuttuk. Hemen içini göstermek istiyorum sizlere. Tabanımız parke desenli muşamba. Hemen sol tarafımızda mermer tezgahlı mutfağımızı görüyorsunuz. 55 santim genişliği var bu mutfağımızın. Bu şekilde 131 santim uzunluğu var. 3 göz alt dolap, 3 göz üst dolap olarak yaptık. Yan tarafına da mini buzdolapları için bir adet yer bıraktık. Mini buzdolabı yeri bıraktık. Buraya da soba deliğimizi görüyorsunuz. Bir adet soba deliğimiz mevcut. Sobalarda kesinlikle erime veya kokma sorunu söz konusu olmuyor. Sadece sobanın arkasına veya soba deliklerinin borularının üstüne birer tane soba sacı çektiğiniz zaman malzememizin boyasının sararmasını önleyebiliyorsunuz. Burası da boş tamamen. Bu şekilde tamamen boş olarak yapıldı. Müşterimiz bu kısmını istediği şekilde şey yapacak, eşyalarını yerleştirecek. Yani sedir koyabilir. Sedir koyabilirsiniz, kanepe koyabilirsiniz, masa koyabilirsiniz veya tabure koyabilirsiniz. O tür eşyalarla, kanepe, koltuk gibi eşyalarla yine bu konteynerimizde son derece kullanışlı bir alan sunuyor. Yani burada Son derece kullanışlı bir alan sunuyor. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Videomuzun başlığındaki cep telefonu numaramıza eğer ki kafanızda bir düşünce varsa karavanlarla ilgili olarak videomuzun başlığındaki cep telefonu numaramıza çağrı bırakabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum şimdiden.